Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arabama bindim ve alışveriş yapmaya gidiyorum. Ne alacağım konusunda kararsızım. Belki kıyafet alırım, belki yeni Barbie'ler alırım. Birlikte Akasya AVM'ye gidiyoruz şu anda. Akasya AVM Kadıköy'de. Ben Pendik'te oturuyorum.
Aslında E5'te de trafik vardı. Sahil yolunda da biraz trafik vardı ama ben sahil yolundan gitmeyi tercih ettim. Çünkü en azından bir deniz, bir yeşillik, bir şey göreyim istedim.
Arkadaşlar şimdi AVM'ye geldim. 2000 liramız var, tamam mı? 2000 liraya bakalım neler alacağız. Ben aslında erkek arkadaşıma dedim ki kendime bir şeyler alacağım. Aslında kendime sadece Barbie almayı düşünüyorum. Daha çok ona alışveriş yapmak istiyorum. Çünkü erkek arkadaşım arkadaşlar asla alışverişe gitmiyor. Asla yani sizin erkek arkadaşlarınız da böyle mi bilmiyorum ama gerçekten erkekleri alışverişe götürmek çok çok zor. Hani ona bir şey alacak olsak bile asla gelmiyor yani. O yüzden şimdi bugün ben ona bir şeyler bakacağım. Umarım güzel bir şeyler bulurum.
Akasya'ya her geldiğimde şuradaki tablolar gözümü alıyor. Ama fiyat sormaya o kadar çok çekiniyorum ki yüksek bir şey söyleyecekler diye girmiyorum buraya. Veysel'e zaten parfüm almayı düşünüyordum. En çok bunun kokusunu beğendim. Güzel bir kokusu var. O yüzden bunu alıyorum şu an.
Arkadaşlar tipime baksanıza nasıl dolaşıyorum dışarıda. Şimdi Toy Shop'a giriyoruz. Orada Barbie Color Reveal var mı diye bir bakacağım. Varsa oradan alacağım. Ama olmaya da bilir sanki, ben burada hatırlamıyorum yani. Bir bakacağız. Oo, bu bayağı havalıymış. Aa, bu da çok güzel. Bakır saçlı Barbie. Çok güzel şeyler gelmiş. Mesela bundanım yok. Bundanım yok. Bundanım da yok. Bundanım. Bundan var. Aa, bebekli Barbie. Seyahat için. Ay çok güzel şeyler gelmiş ya. Wow. Bu çok iyi. Ben Color Reveal alacağım bundan alabilirim mesela. Barbie Extra diye bir şey. Aa bakın. Daha farklı Barbie'ler de var. Mesela bu da çok güzel.
Aa, bizim kediye göstereyim.
İnanmıyorum. Bu çok iyi. Oha, bir an sadece 19 TL falan sandım, çıldıracaktım. Çok güzelmiş bu. Bu da çok iyi. Bunu çok beğenmedim. Ama bu çok güzel. Bu arada bunlara bakarken yanlışlıkla Barbie Color Reveal buldum. Burada. Evet, bunlardan alacağım ama inşallah artık güzel bir şey çıkar. Ben de bunlardan hangisi çıkmıştı? Şu çıkmıştı. Yani aynısından çıkmasın da ne olursa olsun lütfen ya. Keşke içine bakabiliyor olsak var ya. O kadar mutlu olurum ki. Ya da bu erkekten de çıksa çok sevinirim. Alacağım bakalım. Yarın hemen YouTube videosu çekeceğim arkadaşlar. İnşallah çok güzel çıkar. Bundan çıkmasın. Bundan aldım çünkü. Lütfen lütfen. 2 tane alıyorum. Arkadaşlar abiye özellikle sordum. Dedim biliyor musunuz içindekileri, bilmiyormuş. Abiye seçtiriyorum. Onun şansına, hadi bakalım. Hadi bakalım. İnşallah aynısından <laughs> çıkmaz. Tamam, bir tanesi bu. Bir tane daha.
Bir tane daha.
Hı hı. Tamam. Hadi bakalım.
Alayım ben isterseniz.
İnşallah aynısından olmaz. Tamam, olur. Arkadaşlar umarım sevdiklerimden çıkar. <laughs> İkisi de aynı çıkıyor.
YouTube mu?
<laughs> Evet, YouTube kanalı. Ya şunlar var ya, o kadar güzel ki. 1400 lira dedi. Şu çok güzel. Bunu bir gün alacağım Veysel'e. Daha çok param olunca bunu alacağım ve açacağız sizinle, tamam mı? Çok güzeller. Bu değil. Ama şu da çok iyi. Şu anda 1400 liramız falan kaldı. H&M'e giriyorum. Oradan kıyafet bakacağım. Hem kendime hem de erkek arkadaşıma bakalım güzel bir şeyler bulabilecek miyiz? Ay bir şey diyeceğim. Bunlar çok güzel de benim sevgilim bunlardan giymez. <laughs> Böyle bir sorun var.
Arkadaşlar bunların fiyatını ayrıyetten kaydetmediğim için en son siz hep birlikte hesaplarsınız, tamam mı? Kendi kıyafetlerimden bunları çıkarınca toplam olmuş oluyor. Şimdi bununla bunu kombin yaptım. Işıkta bakmayın, böyle farklı renkleri varmış gibi duruyor ama aynı renkler.
Veysel genel olarak siyahtan başka bir renk giymiyor ama ben yine de alternatif olarak belki giyer diye beyaz bir kazak gibi bir şey aldım. Normalde kendime bir şey almayacaktım ama 0. kata bir çıkınca baktım burada, aa dedim ne kadar da güzel şeyler var dedim. Bunun kombinini alsam mı dedim. Elbise seçeneği de vardı ama ben takım olanı almayı tercih ettim. Çünkü böyle daha dikkat çekici duruyor. Tam gidecekken bikini reyonunda böyle şeyler gördüm. Bu üstteki hologramlıyı almadım. O da 60 TL'ydi belki almayı düşünürseniz. Bikiniler de altı üstü 100'er TL'ydi. Onları da aldım ama muhtemelen gösteremeyeceğim onları. Bu gömleğin fiyatı 160 TL falan olması lazım. Yalan olmasın ama tam hatırlamıyorum. Hala etrafta diğer kıyafetlere bakıyorum. Gözüm onlarda kaldı. Şuradaki takılara bir bakayım dedim. Abi şu aşağıdaki emzikli kolye var ya. Bunları 70 TL'ye falan satıyorlar. Aşırı sinirlendim. Ben bunları evde yaparım. Bunları alsaydım kendimi aptal gibi hissederdim. O yüzden almadım. Sonra böyle bandanalar gördüm. Bu bandanalar da çok güzel ama bunlar da 80 falandı yani. Ne gerek var?
Arkadaşlar bitti sonunda, alacağım her şeyi aldım. Şuradaki Veysel'in kıyafetleri. Burada da benim eşyalarım var. Yarın izlemeyi unutmayın. Barbie Color Reveal açılımı videosu çekeceğim. <laughs> Etrafı var ya simsiyah görüyorum. İnsanlar hani şey yapmasın diye, videoyu falan bölmesin diye her tarafımı kapatıp gezdim. Ama işe yaradı yani, tanımadılar bu şekildeyken. Devam ediyoruz. Eve gidince belki kıyafetleri deneyip video çekebilirim.
Eve geldim arkadaşlar. Şimdi kendim aldıklarımı açacağız. Burada da bir tane tavşanım var. <gasps> Ne kadar tatlısın. Arkadaşlar biliyor musunuz dudağımı yalıyor. Bakın Barbie Color Reveal'lar burada. Bunları kenara ayırıyoruz. Yarın bunları açacağız. Yarınki YouTube videomda göreceksiniz bunu. Şöyle bir kombin almıştık. Bunları bir deneyelim bakalım öncelikle. Bakalım üstüme nasıl duracakmış. Daha tam denemeden fişlerini, etiketlerini koparmayacağım. Çünkü belki de olmaz. Üstümü değiştirmeden şu üstümdeki gömleği göstereyim. Bu gerçekten tatlı bir gömlek bence. Asla üşüyeceğinizi düşünmüyorum. Çok sıcaktı. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Ama içine isterseniz siz bundan alacaksınız. Bir şey giymeye de bilirsiniz. Ben üzerimde siyah atlet olduğu için bunu direkt üstüme geçirdim ve bu şekilde giydim. Bir şey soracağım. Bu şekilde mi giyiliyor? Yani boynu bu şekilde mi oluyor yoksa şurasını döndürecek miyiz? Bir de döndürüp göstereyim. Belki o zaman daha iyi oturur. Çünkü arkası çok bol kaldı. Çapraz bir şekilde döndürüp o şekilde giydim. Boğuluyorum şu an ama güzellik için değer. Yaşasın. Nefessiz kalmama değecek bir bluz. Altımda giyiyorum.
Oo, bir şey diyeyim mi? Çok beğendim bu takımı. Üstü 129, altı da 129, yani toplam 260 lira yapıyor. Arkadaşlar bence gayet iyi bir takım bunun için. Belinden şöyle bir detayı var. Belden bağlamalı ama tabii benim gövde kısmım dar olduğu <laughs> için yani daha uzun boylarda daha güzel duracaktır diye düşünüyorum. Diz kapağının altı böyle İspanyol gibi duruyor. Uzun bir ayakkabıyla çok daha güzel duracağını düşünüyorum. Ve bu kıyafet artık bundan sonra benim favori kıyafetim. Çok rahat, inanılmaz rahat. Yani hem esnek hem de yani bence gayet güzel. Her yerde de giyebilirsiniz bunu. İster dışarıda ister bir partiye gittiğinizde her yere uygun bir kıyafet. Çok beğendim. İyi ki almışım arkadaşlar. Şöyle bir bikini takımı almıştım ama tabii bunu denemem çok doğru olmayabilir. Erkek arkadaşım beni <laughs> gebertebilir. Yani erkek arkadaşımdan dolayı değil aslında. Hani giydiğim zaman görürseniz daha iyi olur. Veya şu an kıyafetin üstüne giysem anlar mısınız? Direkt kıyafetin üstüne giyeceğim. Çok komik duruyor. Giyip göstermekten vazgeçtim arkadaşlar. Ama yani bu şekilde. Giyince deniz kenarında vesaire tatile gittiğimde o zaman görürsünüz. Daha iyi olur. Bu arada size giyinme odamı birazcık göstereyim hazır gelmişken. Buraları düzenledim. Pantolonlarım normalde aşağıdaydı ama ayakları sığmıyordu yani. Şuraya kadar düşünün o rafı ve sığmıyorlardı. Ben de daha uzun kısma koydum. Geniş açıdan evet bu şekilde daha rahat gösteriyorum. Şurada bir sürü ayrı ayrı koymuştum hepsini. Bunların hepsini ayıkladım arkadaşlar. Daha düzgün derli toplu yaptım ki daha fazla eşyam sığabilsin diye. Şapkalarımı falan da buraya istifledim. Buraya gözükmesini istediğim şeyleri falan koydum. Aşağıda mesela ayakkabılarım falan var. Şöyle göstereyim. <laughs> Ve bir tavşanı var. Böyle topukları falan buraya dizdim. Eteklerin altına. Şuraya da diğer ayakkabılarımı dizdim. En azından ayakkabılıkta hem çok fazla eşya, yani çok fazla ayakkabı olmamış olacak. Buraları da birazcık rahatlatmış oldum açıkçası. Giyinme odamın son hali bu şekilde özetle. Veysel'e de bugün normalde hediyelerini vermek istiyordum. Hem onun tepkisini merak ediyordum ama o bugün buluşmayacakmış benimle. İşleri varmış, işleri birikmiş. O yüzden ona yarın vereceğim bu hediyelerini. 3 tane kıyafet, bir tane de parfüm almıştım ona. Zaten geçen günlerde de böyle özel zamanlar falan oldu ya, sevgililer günü falan. Oralar, o zamanlarda da işte doğru düzgün hediye almamıştım. Doğum gününde de hediye almamıştım. İçimde kötü bir his oluşmuştu. Şimdi daha iyi hissediyorum. Arkadaşlar şimdi Barbie Color Reveal'larımızı yarın açacağız ama ben bir tahminde bulunmak istiyorum.
Bence bu sefer hangisi çıkacak biliyor musunuz? Bence bu sefer şundan çıkacak diye hissediyorum. Sera'da görmüştüm arkadaşlar. Sera'ya gittiğimde şu yeşilliden görmüştüm. Bir de şundan görmüştüm. Ve bunun saçı inanılmaz güzel arkadaşlar. Normalde hani esmer Barbie'leri çok fazla hani insanlar sevmez ama bunun saçları falan efsane güzeldi yani. Tabii ki de ırk ayrımı yapmıyorum ama yani hangisi çıkarsa çıksın ama artık bu çıkmasın çünkü bundan evde var yani. Çok merak ediyorum şeyin şansına artık, oradaki abinin, Toy Shop'taki abinin şansına İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Yani aynısı olmasın yeter. Hepsi çok güzel zaten. Ay çok heyecanlıyım. Acaba bunu da mı açsam şu an? Çok heyecanlıyım. Bu arada eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Bundan sonra daha sık buralardayız, birlikteyiz. Farkındasınız siz de. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bakıyorum mesela videoların beğenilerine çok düşük. Lütfen bunu yapmayın. Sizin için çaba gösteriyorum. Bir beğeni butonuna basmayı bana çok görmeyin. Ve beni uzun zamandır da takip ediyorsanız lütfen artık abone de olun. Abone sayımız artıyordu bir ara, çok hızlı artıyordu. Şu an o da durdu. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.